Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde kontrol mühendisliğinde ana görevler nelerdir ondan bahsedip sonrasında ileri beslemeli kontrol devresi ve geri beslemeli kontrol şeması, bunları öğreneceğiz ve daha sonrasında ise bu dersteki genel çözüm prosedürü nedir ve bu dersin amacını size anlatmak istiyorum. Öncelikle kontrol mühendisliğinin ana görevlerinden başlayalım. Kontrol mühendisliğinde bir kontrol mühendisinin temel amacı arkadaşlar teknik araçları anlamak ve dizayn etmek. Bu hususta kontrolör dediğimiz controller İngilizce'de sistemden istenen output'u elde etmek için uğraşır. Yani bir output hedefimiz vardır, bir isteğimiz vardır. Bunun en iyi şekilde hatasız elde edilmesine dayalı bir kontrol sistemi oluşturmaya çalışıyoruz. Output'u bu şekilde hatasız bir şekilde elde etmeye çalışmak arkadaşlar. Bu görevlerden sonra tabii ki bu output'u istenen şekilde elde etmek adına iki basit, yani tüm bu modelleri basite indirgersek eğer iki türlü beslemeli kontrolümüz var. Mesela bir tanesi feed forward dediğimiz ileri beslemeli kontrol. Bu kontrolde arkadaşlar ileri beslemeli kontrolör, kontrol sistemi, feed forward controller'ı plant dediğimiz ana sisteme uygun input'u sağlar. Buna göre referans sinyali belirli bir input sağlamak adına ki o input istenen output'u düzgün şekilde elde etmeye yöneliktir bu referans. Dolayısıyla düzgün bir output elde etmek için buradaki referans sinyalimiz bu output'a uygun, yani istenen output'a en uygun referansı vererek bir input oluşturuyor feed forward controller sisteminde ve dolayısıyla output'u minimum hata ile bu şekilde elde etmeye çalışıyoruz. Peki bunun bir diğer bir başka yöntemi nedir arkadaşlar? Geri beslemeli controller, feedback control diye de geçer. Feedback kontrol sistemimiz nasıldır? Geri beslemeli kontrolör referans sinyali ile ölçülen output sinyali arasındaki farkı kompanse etmeye çalışır. Yani arkadaşlar bir input verirsiniz. Bu input size bir output oluşturur. Sonrasında referansa bir fark gönderir. Bu fark error'u temsil ediyor. Error'u biz sıfırlamaya çalışıyoruz. Bu error'a göre yeni input'unu ver ve o input'u biz düzgün bir şekilde output olarak elde etmeye çalışırız. Yani verilen referansımız var. Referanstan buradan bir hata gönderiyoruz. Daha sonra bu feedback kontrolü bu error'u sıfıra çekecek yeni bir input veriyor. Hesap kitap yapıyor. Fakat output hatalı oluyor. Bunun sebebi ise bu planta giren disturbance dediğimiz Bozucu etki yapan engel sinyali. Disturbance sinyali bu output'u tam istediğimiz gibi elde etmemizi engelliyor arkadaşlar. Dolayısıyla sürekli burada bir az da olsa bir hata oluyor. Bu hatayı buraya gönderiyor. Referans doğru sinyalden buradan gelen farkı çıkarıp hata payı veriyor. Bu hata payını kontrolörümüz düzeltiyor. Sıfır hatalı yeni bir input yaratıyor. Fakat bu input yine disturbance'ın değişmesi veya başka bir disturbance ekstra gelmesi sonucunda output'umuz yine tam istenen düzeyde olmuyor. Amaç ise işte bu output'u en düşük hata ile elde etmek. Tıpkı bir üstteki plantta olduğu gibi. Peki arkadaşlar, biz burada kontrol mühendisliğinde genel çözüm prosedürümüz ne olacak? Bundan bahsedelim. Bu plant dediğimiz sistemlere matematiksel modellemesini yapacağız. Ki bu normal fiziksel çözüm ile yapacağız bunu. Yani fizikselden kastımız normal matematiksel çözümleri yapmaya çalışacağız. Sonrasında plant davranışını anlamak. Bu plant davranışı anlamak için temel plant özelliklerini ve onun design üzerindeki etkilerine karar vermekle yapılıyormuş. Sonrasında kontrolör dizaynı yapılır ki bu arzulanan plant davranışını elde etmeyi başararak olur. Yani ne istiyorsanız onu en düzgün şekilde elde etmeye çalışırsınız. Ve en doğrusu da en son gerçek sistem üzerinde simülasyon ve test yapmak ki bu design hedef ve hedeflerini elde etmenin başarılıp başarılamadığının testi anlamına geliyor. Bu dördüncü artık en pratik hali oluyor. Yani yaptığınız tüm matematiksel işlemler istediğiniz özelliklere uyup uymadığına karar verip en son bunu test ettiğiniz nokta bu sistemin simülasyon ve testleri oluyor. Biz bu derste peki amacımız ne? Bu dersin amacı şu. Şu yukarıda gördüğümüz 4 tane maddeden biz ilk üçü ile uğraşacağız. Yani simülasyon ve gerçek denemeleri yapamayacağız tabii ki. Dolayısıyla bunun adı da, bunu da tabii nasıl yapacağız? Birçok input ve birçok output yerine bir inputumuz olacak sorularımızda, bir de outputumuz olacak. Bu design üzerine kurmaya çalışacağız ki bunun adı tek bir input, signal input, signal, single input, single output, yani SISO dediğimiz sistemle incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Sonraki videolarımızda bu fiziksel matematik modellemesine yavaş yavaş giriş yapacağız. Sonrasında da bu ilk 3 aşamayı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir sonraki soruda buluşmak dileğiyle, bunu, yani bir tane soruyla başlayacağız bundan sonraki bölümümüze. Bu soruda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.